Babası dört sene sonra vefat edecektir. Daha önceki programda da anlatmıştık. Şeye gelelim arkadaşlar, üç numaralı resme. Zigetvar seferine çıkıyor Kanuni bin beş yüz elli altı altmış altıda. Ve Zigetvar seferinde tabii niye? Bu Beyazıt'ın öldürülmesi falan ciddi yaralamıştır. Ve Şehzade Beyazıt'ın ölümünden sonra altmış altıda sefere çıkarak bunu şey yaptırmıştır. Fakat altı yedi Eylül bin beş yüz altmış altı gecesi vefat edince Sokullu Mehmet Paşa Manisa'ya mektup göndermiştir. Şehzade Selim yolda mektup yazıyor Sokullu Mehmet Paşa'ya burada.
Selim.
Artık ikinci Selim olmuştur. Sokullu Mehmet Paşa da orduyu toparlayıp padişah hasta numarasıyla Belgrad'a doğru yola gitmiştir. Manisa'dan Şehzade Beyaz Selim İstanbul'a doğru gelmiştir. Fakat İstanbul'a geliyor, kimse hazırlık yapmamış. Çünkü İskender Paşa, Sokullu Mehmet Paşa mektup yazmış ama açıkça yazmamış padişah öldü diye, anlamamış. Ama daha sonra Şehzade Selim'in tahta çıktığını anlayınca artık tellaller bağırıyor. Devir Sultan Selim Han'ındır diye.
Sultan Selim.
Ve bunun üzerine İstanbul'da biat aldıktan sonra Belgrad'a doğru yola çıkıyor. Ve Belgrad'da babasının karşılıyor, dualar ediliyor, cenaze namazı kılıyor. Şeye gelelim arkadaşlar, beş altı. Mesela burada da gördüğümüz gibi burada bir ok atıyor. Burada da sarışınlı şeyle görülüyor. Üzerindekiler tabii çok kıymetli ipekler. altıya gelelim. Bu cülus töreni.
Evet, burada da bir sıkıntı oluşuyor Cülus döneminde.
Burada cülus ediyor.
Evet, Yeniçerilerle olan bir, evet.
Evet. Tabii cülüsta bahşiş vermesi lazım. Şeye de dörde de bir gelelim. Tuğrası. Yani Orhan Gazi ile başlayan Tuğra artık mükemmel hale gelmiş. Selim bin Süleyman. Yani artık Osmanlı şeyini de görüyorsunuz. Devletin büyümesi burada da Kanuni dönemindeki o Tuğra'nın mükemmelleşmesi bundan sonra bu şekilde olup gidecektir. Tabi Belgrad'da tahta çıkıyor ve ondan sonra İstanbul'a doğru geliyor. Tabi burada e,
Orada Sokullu'nun bir kriz yönetimi de var aslında Kanuni'nin vefatından sonra.
tabi çünkü şöyle bir şey var. Taht değişikliklerinde culus bahşişi vermeniz lazım. Tabi bu çok büyük bir para. Yani bütçeye yük. Sokullu Mehmet Paşa ikinci Selim'e bir mektup gönderip diyor ki askere bahşiş vermeniz lazım. Ancak yeni pa e, pa padişahın yanındakiler de işi oldu bittiye getirmek istiyorlar. Padişahın saltanatı ilan ediyorlar. Asker bunu sineye çekiyor fakat İstanbul'a geleceği zaman padişahın yolunu kapatıyorlar. Böyle Yeniçeri'nin isyan ettiğinde iki tane şey var. Bir ot arabası var derler. İki e, çorbayı dökerler kazandan.
Kazan kaldı.
İşte ileride otluk arabası var. Dura dur diye bağırıyorlar. E, ve Bunun üzerine nasihat ediliyor, dinlemiyorlar ve bunun üzerine sarayın önünde toplanıyorlar. Bahşişler verilmezse dağılmayız diyorlar. Ve padişahın ağzından duymazsak dağılmayız. Sokullu Mehmet Paşa padişah anlatıyor durumu ve bahşişlerin verileceği vaat edilince asker dağılıyor. Tabi bu cülus bahşişi ileride çok hükümdarın değiştiği, sık sık değiştiği dönemlerde devlete iyi bir yıkım olmuştur.
Bu padişahın otoritesini sarsan bir durum oluyor mu?
Sarsıyor tabi. Yani padişah da şunu tabi şunu görüyor.
Yani çünkü bu şekilde geliyor tahta. Evet.
Normalde sistem şöyledir. Genelde sancaktan gelen şehzade yanındaki ekibi devletin üst ricaline getirir. Yani sadrazam kendi yanındaki yapılır. Fakat Sokullu Mukte- Mehmet Paşa muktedir bir vezir-i azam ve bu olaylarla birlikte de Şehzade Selim böyle bir şey yapmaya cesaret edemiyor. Ve Sokullu Mehmet Paşa'nın bu kriz yönetimi vesairesi de olsa e, İkinci Selim zaten devlet işlerine çok karışan birisi değil. Padişah o olsa bile devletin iplerini Sokullu Mehmet Paşa tutmaya başlıyor. Ve bütün padişahlarda olan şehzadeliğindeki devlet ekibi üst düzey yerlere gelemiyor bu dönemde.
Mizacından kaynaklanan bir uzak durma mı yoksa dönemindeki devlet adamlarına fazlasıyla güvenmesiyle alakalı mı?
Şimdi şöyle mizacı, mizacı öyle, bir de Sokullu Mehmet Paşa da baskın bir karakter.
Aslında gölge iktidar gibi biraz da.
Ee, tabii yani padişah da şey istemiyor. Yani böyle öne çıkmayı, mesela Beyazıt tahta çıksaydı Şehzade Beyazıt, o öyle bir şey müsaade etmezdi. Yani onun mesela Mustafa olsaydı onlar bunlar atak karakterler. İkinci Selim öyle değil. Şeyi de verelim arkadaşlar. yediyi verelim mesela.
Bu Manisa'daki e, görevi esnasında da aslında orada da hep ke- e, köşesinde şairleri barındırmış.
Bu mesela bir mülkname Selim'in şeyi.
Evet.
sekizi verelim. Tabii Manisa'da da çok şey değil.
Evet.
Bu Sokullu, Me Sokullu Mehmet Paşa.
Daha sakin bir yaşam olmuş yani orada da.
Sokullu Mehmet Paşa Bosna'nın Vişegrad e, şeyinden, bölgesinden. Kökeni Sırp da olabilir, Boşnak da olabilir bilmiyoruz ama Hristiyan olduğunu biliyoruz. Bakın burada önemli bir şey şu. Bunun lakabı Tavil veya Uzun Mehmet Paşa. Çok uzun. Geçen sefer Kanuni bölümünde anlatmıştık. Attan padişah inerken neredeyse padişah kadar boyu var. Osmanlı'da devşirmeye uzun boylu insanlar alınmıyor. Sadece Enderun alınacak. Çok zeki ise Enderun'a uzun boylu insanlar alınıyor. Yani böyle bugün de askeriyede bir boy standardı vardır. Aşırı kısa ve aşırı uzun olması istenmez. İşte Sokullu Mehmet Paşa zekasından dolayı alınmış. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa çok geç devşiriliyor. Şimdi mesela devşirme sisteminde bizim hep böyle çocukken alınmış gibi deriz. Öyle değil. Şimdi çocukken alsa nasıl büyütecek devlet? Çocuk ölümleri çok.
on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında alıyorlar. Aslında aslında akıl baliğ, ol, baliğ olmuş durumda.
Çobanlık yaptığı söyleniyor.
Ee, çoban olandan ziyade bu daha ziyade kilise korosunda ilahi söylüyor.
Var mı doğru mu?
Sokullu Mehmet Paşa yani aslında papaz olacak.
Evet.
Şimdi bakın en önemli şey şu. Papaz olmak üzere olan on yedi yaşındaki bir çocuğu devlet alıyor, devşiriyor, yetiştiriyor, vezir-i azam yapıyor. bin beş yüz yetmiş dokuzda öldürülmeden önceki gün Allah'ım bana Sultan Murat gibi bir şehadet nasip et diyor. Yani bu devletin gücünü gösterir. Şimdi mesela Amerikalılara bakarsanız ben Amerikalıyım diye Afrikalısı da bağırır, Çinlisi de bağırır, Asyalısı da bağırır. Yani o devlet onları günümüzde nasıl Amerika kendine bağlıyorsa gücüyle, o dönemin gücü de Osmanlıydı ve Osmanlı bağlıyordu. İşte Sokullu Mehmet Paşa Hristiyan bir papaz e, olmak üzere alınan bir Hristiyan ve kademe kademe yükseliyor, hanedana akraba oluyor, kaptan deryalık yapıyor. Daha sonra kademe kademe vezirlik oluyor ve kanunun ölümünden önce vezir-i azam oluyor ve daha sonra iki padişah döneminde de o kadar etkili oluyor ki mesela eski bizim yükseliş devri diye bir kavram vardı aslında yanlıştı ama nerede bitiriyorlardı? bin beş yüz yetmiş dokuzda bunun ölümüyle bitiriyorlardı. Yani çünkü Sokullu'nun devletin ihtişamını tuttuğunu söylüyorlardı.
Sokullu'nun.
İşte Sokullu Mehmet Paşa da böyle devşirmeden gelen ve önemli bir sadrazam olan birisi. Ailesi hala devam ediyor Sokullu Mehmet Paşa'nın. Vakıfları var.
Evet.
Bu tür güçlü vezirler vakıf kuruyorlar ve bu vakıflar evlatlık vakıf yapıyorlar ve çocuklarına gelir kalıyor. Yani vakfın hizmetlerinin dışında aynı zamanda aileyi koruma şeyi oluyor. Günümüzde de bol miktarda mahkemeliktir devlette böyle şeyler. Sokullu Mehmet Paşa'nın soyundan da bayağı insan var. Yani sayısı yüzlerle ifade ediliyordu bir ara, şu anda kaç bilmiyorum. Tabii ikinci Selim tahta çıktığında
Kendisi için bir tehdit olarak algıladı mı Sokullu'yu peki? İkinci Selim. Mesela bu kadar.
üçüncü. Murat algılıyor. ikinci Selim algılamıyor.
Evet.
ikinci Selim'in öyle bir derdi yok. İkinci Selim'in yani şey yok. Lala Mustafa Paşa filan itiyor ama öyle fazla şey yapmıyor. Önemli olan o düzenin sürmesinden yana ve fazla bir müdahale etmemiş. Ama üçüncü Murat daha fazla, onu anlatacağız o zaman.